Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Derneği Başkanı Haluk Sur, perakende şirketlerinin önce sat sonra kirala yöntemiyle finansman kaynağı sağlamayı başardıklarını kaydetti. Türkiye'de bu yöntemle finansman sağlayan ilk şirketin CarrefourSA olduğunu belirten Sur, Aerium Properties'in altı CarrefourSA mağazasını satın aldığını söyledi. Bu yöntemle finansman sağlamayı planlayan diğer şirketlerse Tesco ve Real.
Perakende zincirlerinin yeni finansman modeli önce sat sonra kirala Türkiye'de de uygulanmaya başladı.
Projeye geliştirip binayı yapıp kullanan, aynı zamanda sell and leaseback, yani önce sat sonra geri kirala metoduyla uzun vadeli on sene, on beş sene, yirmi sene e, kendisine finansman oluşturabiliyor.
Modeli tecrübe eden ilk şirket CarrefourSA. Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Derneği Başkanı Haluk Sur, CarrefourSA'nın altı mağazasının Aerium Properties tarafından alındığını kaydetti.
CarrefourSA'nın da geliştirmiş olduğu e, mağazalardan beş tanesini e, bir başka yabancı grup geldi, satın aldı ve onlara Arium grubu e, onlara aynı şekilde yine e, kullanım haklarını vererek, e, uzun vadeli kira kontratı yaparak e, böyle bir işlem, ticari işlem gerçekleştirdiler.
Aerium Properties Ocak iki bin altıda İçerenköy, Haramidere, İzmit, Bursa, Ankara ve Mersin Carrefour'u satın aldı. Sur bu uygulamanın giderek yaygınlaşacağını düşünüyor. Sıradaki isimlerse Tesco ve Real grubu.
Bu haberimizle bültenimizin sonuna geldik. Biraz